Evet arkadaşlar, birinci dereceden denklem sorusuyla karşınızdayım. Şimdi direkt oyalanmadan sorumuzu çözelim. Bana demiş ki soruda 4x artı 3 bölü y eşittir 12. Ekstradan 4y artı 3 bölü x. X'i sildik yanlışlıkla. Şöyle yazalım tekrardan. 3 bölü x eşittir 9. İse demiş ki x artı y bölü x eksi y neye eşittir? Kaça eşittir? Bunu bulmamızı istiyor. Hemen çözelim. Şimdi arkadaşlar bana iki tane eşitlik vermiş. Bunu kullanaraktan x artı y bölü x eksi y'yi bulacağız. Şimdi arkadaşlar okumuzu çektik şu şekilde, tamam mı? Şimdi ilk başta şu üstteki ifadeyi düzenleyelim. Paydada y var. İlk başta paydadan bir kurtulalım. Nasıl kurtuluyorum? Her tarafı y ile çarpıyorum, tamam mı? Paydada bunun ne var? 1 var. Bunu y ile genişlettim. Bunun paydasında da 1 var. Bunu da y ile genişlettim. Okey mi? Devam. Yeni ifade yazalım. Y ile 4x çarptınız ne geldi? 4xy artı y ile, zaten bu kısmı çarpmama gerek yok. Paydası y zaten. Bölü y. Ekstradan 3 bölü y eşittir. 12 ile y'yi çarptım. 12y bölü y mi? Gibi bir ifade geldi. Tamam. Arkadaşlar hepsinin paydası y olduğu için paydaya bakmama